Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duaları. Herhangi bir vakit ile kayıtlı olmayan dualar. La ilahe illallah yüz defa. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir ve ortağı yoktur. Mülk bütünüyle O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Allah tektir ve şeriki bulunmaz. Şehadet ederim ki Muhammed aleyhissalatu vesselam onun kulu ve elçisidir. İsa salavatullah ve selamuhu ala nebiyyine ve aleyh de Allah'ın kulu, kullarından bir kadının oğlu, Hz. Meryem'e ilka ettiği bir kelimesi, ve ondan gelen bir ruhtur. Muhakkak ki cennet hak, cehennem de haktır. Subhanır Allah, her türlü eksiklikten münezzehtir. Yüce şanına yaraşır şekilde hamdolsun ona. Azamet tahtının o yegane sultanı en güzel şekilde tesbihe layıktır. Yüce Allah'ı kendisine mahsus hamd ile mahlukatı adedince zatının hoşnutluğu kadar arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkepleri miktarınca tesbih ederim. Allah'ı mahlukatı sayısınca tesbih ederim. Allah'ı zatının hoşnutluğu kadar tesbih ederim. Allah'ı arşının ağırlığınca tesbih ederim. Allah'ı kelimelerinin mürekkepleri kadar tesbih ederim. Semadaki mahlukatı adedince Subhanallah. Arzda yarattıkları sayısınca Subhanallah. Sema ve arz arasındakiler sayısınca Subhanallah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklar adedince Subhanallah. Gökte yarattıkları sayısınca Allahu Akbar. Arzda yarattıkları sayısınca Allahu Akbar. Arz ve sema arasındakiler adedince Allahu Akbar. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı mevcudat adedince Allahu Akbar. Semada yarattığı mahlukat adedince elhamdülillah. Yeryüzündeki mahlukat sayısınca elhamdülillah. Yerler ve gökler arasındakiler sayısınca elhamdülillah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı şeyler adedince elhamdülillah. Semada semada yarattığı varlıklar adedince la ilahe illallah. Yeryüzünde var ettiği mevcudat adedince la ilahe illallah. Yer ve gök arasında onlar sayısınca Yer ve gök olan sayısınca, yer ve gök arasında olanlar sayısınca La ilahe illallah yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratıcı her şey adedince La ilahe illallah. Semadaki varlıklar adedince La havle ve la kuvvete illa billah. Yer küredeki varlıklar adedince La havle ve la kuvvete illa billah sema ve yer kör arasındaki bütün mevcudat sayısınca la havle ve la kuvvete illa billah yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı ne varsa hepsi sayısınca la havle ve la kuvvete illa billah mahlukatı sayısınca subhanallah yarattıkları dolusunca subhanallah sema ve arzakiler adedince subhanallah yer ve göktekiler dolusunca subhanallah, kitabında sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince subhanallah, kitabında saydıkları dolusunca subhanallah, her şey adedince subhanallah, her şeyi dolusunca subhanallah, mahlukatı sayısınca elhamdülillah, yarattıkları dolusunca elhamdülillah, sema ve arızakiler adedince elhamdülillah, arz ve semadekiler dolusunca elhamdülillah, kitabının sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince elhamdülillah, kitabının sadıkları dolusunca elhamdülillah, her şey adedince elhamdülillah, her şey dolusunca elhamdülillah, mahlukatı sayısınca Allahu Ekber, yarattıkları dolusunca Allahu Ekber, sema ve arzakiler adedince Allahu Ekber, yer ve göktekiler dolusunca Allahu Ekber, kitabında sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince Allahu Ekber, Kitabında saydıkları dolusunca Allahu Ekber, her şey adedince Allahu Ekber, her şey dolusunca Allahu Ekber. Subhanır Allah, bütün hamdü senalar Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Rabbim, yarlığa beni tevbemi kabul buyur. Hiç şüphesiz sen tevvab Rahimsin. Rabbim, bağışla beni tevbemi kabul buyur. Hiç şüphesiz sen tevvab Rahimsin. Rabbim bağışla beni tövbemi kabul buyur. Hiç şüphesiz sen Tevvab-ı Rahimsin. Allah'ım mağfiretini diliyor ve sana tevbe ediyorum. Allah'ım mağfiretini diliyor ve sana tevbe ediyorum. Allah'ım mağfiretini diliyor ve sana tevbe ediyorum. Allah'ım senden dünyada ve ahirette af ve afiyet diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi, celal ve ikram sahibi Rabbim, dünyada ve ahirette af, ve afiyet ihsar eyle. Allah bize yeter. O'na güzel vekildir. Ona güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Salih ameller işleyebilmek ve günahlardan uzak durabilmek gibi güç ve kuvvet gerektiren her halimiz ve her işimizde lazım olan güç ve kuvvet ancak Allah'ın lütfu iledir. Allah'ım efendimiz Hz. Muhammed'e ve onun nebi ve resul kardeşlerine mahlukatın sayısınca Ulu zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerin mürekkepler miktarınca salat eyle. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline senin ölçüler üstü kemalin ölçüsünde ve kemale yaraşır ve nebi Ekrem Efendimizin senin nezdindeki büyüklüğüne uygun şekilde salat eyle. Allah'ım tembellikten, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan, borç altında ezilmekten ve günahlardan sana sığınıyorum.'' cehennem azabından ve fitnesinden, kabirde azabı duçar kalmaktan, zenginlik ve fakirlik fitnelerinin şerrinden ve Mesih-i Deccal'ın fitnesinden ve şerrinden sana iltica ediyorum. Allah'ım hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıka, beyaz elbisenin kirlerden arındığı gibi kalbimi günahlardan arındır ve benimle günahlarımın arasını doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayır. Allah'ım aciz düşmekten, tembellik yaşamaktan, korkak davranmaktan ve kocamaktan sana sığınırım. Kabir azabından sana iltica ediyor. Hayatın ve ölümün fitnelerinden de yine sana sığınıyorum. Allah'ım kalp katılığından, gafletten, fakirlikten, zillet ve meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfür ve nankörlükten, fısktan, ihtilaf çıkarmaktan, süm'a ve riyadan, kulluğumu başkalarının duyup görmesine bağlamaktan da sana sığınırım. Sağırlık, dilsizlik, delilik ve cüzdan gibi ağır hastalıklardan da yine sana sadece ve sana sığınırım. Allah'ım gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanlara ve insanlarca önemsenmeyişimi sana arz ediyorum. Allah'ım gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanlarca önemsenmeyişimi sana arz ediyorum. Allah'ım gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanlarca önemsenmeyişimi sana arz ediyorum. Allah'ım nefsime takva bahşeyle ve onu temizle, onu temizleyecek olan şüphesiz yalnız sensin. Sen onun velisi ve mevlasısın. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doyma bilmeyen nefisten, ve icabet edilmeyen duadan sana sığınıyorum. İşlediğim ve işlemediğim amellerin şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım bildiklerim ve bilmediklerimin şerrinden de yine senin rahmetine iltica ediyorum. Ey Rahman Rahim Celal ve ikram sahibi Hayyü olan Allah'ım nimetinin zevalinden afiyetinin değişmesinden azabının ansızın gelip çatmasından ve her türlü azabından, sana sığınıyorum. Amin.